Arkadaşlar merhaba. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Arkadaşlar bu videomuzda borsaya genel bir bakış ve yeni yatırım stratejimiz üzerine açıklamalar bulmak istiyorum. Arkadaşlar Mahşerin 5 Atlısı 4 ve 5. serimiz önümüzdeki günlerde onları yayınlayacağız. Arkadaşlar bu yeni stratejimizle ilgili sosyal medyadan, Twitter'dan, Facebook'tan, Instagram'dan çok sayıda soru alıyoruz. Kısaca o yeni stratejiyi sizlere anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bizi takip eden arkadaşlarımız mutlaka bunu biliyorlar. 2005-2006'dan bu yana biz uzun vadeli ve bedelsiz beklentisi olan şirketlere yatırım yapıyorduk. Yani güzel kazandık ama artık borsada sistem değişikliğinin meydana gelmesi, bedelsiz beklentili kağıtların birçoğunun bedelsiz vermesi veya son bedelsizlere baktığımız zaman arkadaşlar 2-3 tavandan sonra ciddi manada bir yükselişi görmedik. Bundan dolayı arkadaşlar ben almış olduğum bir kararla 1 Ocak 2017 tarihinden itibaren kendime yeni bir projeksiyon çizdim. Bu projeksiyonun ilk meyvesi arkadaşlar Kront Telekom'du. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Biz şeyi inkar etmiyorum. Konya, Karton, Erbos, Netaş, Afyon Çimento, Aslan Çimento, işte bu kağıtlarda zamanında kendi çapımızda küçük yatırımcı olarak paralar kazandık. Ama ne yapıyorduk arkadaşlar? 5-6 sene sabırla bekliyorduk. Konya Çimento'da 7-8 sene. Karton'da hakeza o kadar ciddi manada uzun süreler sabırla beklendik. Burada şunu öğrendik. Borsada sabretmeyi öğrendik. Arkadaşlar yeni stratejimizi 1 Ocak 2017 tarihinde uygulamaya koyduk. Yeni stratejimiz şuydu arkadaşlar. Yürümeden önce, emekleme aşamasında yürümeye hazırlık pozisyonunda olan şirketleri tespit edip bunlar da öyle çok uzun 5, 6, 7, 8, 10 yıllık vadeler değil de hedef fiyatımıza gelince buradan vedalaşmak. Bu süreçte ne yaptık arkadaşlar? Önce onu da anlatayım ben size. Bu süreçte arkadaşlar mesela Tuğçelik diyorlar hocam, işte Tuğçelik mahşerin 5 atlısında var mı? Arkadaşlar biz Tuğçelik'e girip çıktık %25'li. Onu aldık. Bu arada Tuğçelik'ten Karel'e geçtik. Karel'den işte ne bileyim Kront. Kront'ta zaten sabit bir pozisyonumuz vardı. İşte Kront'tan belli bir karı yeterli gördükten sonra arkadaşlar Orge'ye geçtik. Orge'den ne bileyim başka bir hisseye, böyle bir yuvarlak daire içerisinde arkadaşlar 3-4 kere alt satlar yaparak işte %20'yi yeterli gördük 10 gün 15 gün içerisinde onu ana sermayeye dahil ettik. Böyle bir devir daim çizgisi çerçevesinde arkadaşlar Güzel paralar kazandık. Şunu söyleyeyim. Kront'u 27 Şubat, 26 veya 27 Şubat 2017'de portföye dahil ettik. Şuna baktığımız zaman arkadaşlar 1 Ocağı baz aldığımız zaman 1 Ocak 2017'den günümüze 22 Temmuz 2017'ye portföyde yaklaşık %451 büyüme söz konusu. Evet, ben şunu söylüyorum. Sosyal medyada soru soran arkadaşlar da yazıyorum. İşte Algeo. Hocam Algeo'dan biz arkadaşlar 4-5 sene bekledik, belki %100 aldık. Erbos hakeza. Hala arkadaşlar Alkar soruluyor. Arkadaşlar biz Alkar'ı Aralık 2016'nın sonu itibariyle biz Alkar'dan vedalaştık. Artık benim portföyümde Alkar, Algeo, Konya, Karton, Netaş, Erbos, aklıma gelmeyen bu diğer bedelsiz beklentili kağıtlar. Artık bizim portföyümüzde arkadaşlar bu kağıtlar yok. Mahşer'in 5 atlısı var. 1 Kront, 2 Karel, 3 KLGYO, 4'te 5'i önümüzdeki günlerde açıklayacağız. Bir de arkadaşlar küçük yatırımcı ne yapmalı? Kısaca buna değinmek istiyorum. Dünkü videomuzda bahsettim arkadaşlar. Doğru zamanda doğru hissede bulunacağız ve sabır göstereceğiz. Bunu size anlatmıştım. Şimdi küçük yatırımcıyı bu piyasada avlamak için arkadaşlar o kadar çok senaryo var ki. Basit bir şey söyleyeyim. Bir yatırımcı arkadaşım bana Facebook üzerinden özelden yazmıştı. Hocam diyor, bir WhatsApp grubuna girdim. 80 milyardan param 20 milyara indi. Şimdi arkadaşlar girdiğiniz WhatsApp grubu kim? Kim kurmuş? Bu WhatsApp grubunu yöneten kişinin vizyonu, misyonu, çapı nedir? Bu adam gerçek bir kimliği var mı? Nedir? Yani araştırmadan, soruşturmadan arkadaşlar böyle hani eskiden şeyler vardı. Bul karayı, al parayı der gibi öyle bir şeyler vardı. Onun gibi gruplara girip arkadaşlar paranızı çarçur etmeyin. Bir ara, diyebilirsiniz. Bir ara biz de WhatsApp grubu kurmayı düşündük. Ama arkadaşlar WhatsApp grubunda 250 kişiyle sınırlıydı. Yaklaşık arkadaşlar bir günde 800 tane talep oldu. Benim yapımı bilenler bilir arkadaşlar. Ben kesinlikle hiç kimsenin dışarıda kalmasını istemedim. Ayrıca şunu da belirteyim arkadaşlar, laf açılmışken. Ben bu işi hiçbir maddi beklenti olmaksızın tamamen yatırımcı Allah rızası için bilgilerimi paylaşıyorum. Yani bilgimin zekatını bu şekilde veriyorum. Faydalanan çok sayıda insan var. Gerçekten bu dönütler alıyorum. Şu videolardan da öyle. Birçok çok güzel dönütler aldım. Yani benim bir Allah razı olsun denmesi beni büyük mutlu eder. Benim şeyim bu arkadaşlar. Küçük yatırımcıya yıllardan beri hiçbir beklenti olmadan yardımcı olmayı hedefliyorum. WhatsApp grubu olayı bu arkadaşlar. Kesinlikle ismini, cismini bilmediğiniz insanların gruplarına, makaslarına girip kendinizi oralarda heba etmeyin. Hisse alırken de arkadaşlar bunu ben söylesem bile, Bunu hep söylüyorum. Ben söylesem bile siz mutlaka gidin, araştırın, soruşturun, şirketi arayın, beklentilerini, vizyonunu, misyonunu araştırın, ona göre yatırım yapın. Sonuçta biz arkadaşlar buraya alnımızın terini yatırıyoruz. Para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Geçen bir arkadaş, il de söyleyeyim. Malatya'dan bir arkadaş Twitter'dan özelden yazdı. Hocam 150 milyarlık evimi satmıştım. İşte borsaya yatırdım. Şu an param 60 milyar. Arkadaşlar 150 milyarı biriktirene kadar biz kaç yıl emek sarf ediyoruz. Alnımızın terini döküyoruz vesaire. Bu arkadaşlar biz burada borsada asla oyun oynamıyoruz. Biz borsada yatırım yapıyoruz. Yatırım yapmaktaki mantığımız ne? Kazanmak. Arkadaşlar kazanırken de doğru kişilerle hareket etmemiz lazım. Doğru zamanı iyi kollamamız lazım. Bir de şu var. Hocam benim mutlaka hisse almam lazım. Biraz argo kaçacak ama bizim Türk insanında şöyle bir yapı var. Donsuz yatarım ama asla kağıtsız yatmam mantığı var. Arkadaşlar bekleyeceğiz. Doğru anı kollayacağız. Videolarım 1, 2, 3. videomda belirttim. Şu anda ben kendi adıma dedim, söyledim bunda. Hisse almam. 40 kere düşünürüm. Süreç içerisinde arkadaşlar biz şunu da öğrendik. Yani kağıt olmadan da beklemeyi de öğrendik. Yani mesela benim bir miktar şu an nakitim var. Uygun anı kolluyorum. Uygun an geldiği zaman o nakitimi hisseye çevireceğim veya başka bir enstrümana çevireceğim. Onun için arkadaşlar hisse almadan beklemeyi de öğrenmemiz lazım. İlla hisse, öyle bir kural yok arkadaşlar. En uygun anı beklemek lazım. Bu arada arkadaşlar borsa ilk hatırlıyorum ikinci videomuzda herhalde o zaman 99 binlerdeydi. Hatta demiştim 101 bini geçerse 103 bin, 105 bin, 107 bin söylemiştim. Tam tersi olduğu zaman da arkadaşlar 98.500 ana desteğimizden bahsetmiştim. Şu anda arkadaşlar Cuma gün o beklenen düzeltme gelmedi ve endeks 106.800'ler civarı kapattı. İşte 107 binlere doğru gidiyor. Bu arada dün Fitch Türkiye'nin görünümünü normal durağan seviyesinin devam etmesi yönünde bir karar aldı. Bu da önümüzdeki günlerde arkadaşlar piyasanın yine belki 110 binlere doğru bir gidiş söz konusu olabilir. Bu arada arkadaşlar Azerbaycan'dan büyük bir fonun Türk piyasalarına gireceği haberi basında sık konuşuluyor. Bunlarla beraber arkadaşlar borsanın yukarıya doğru tekrar 110 binlere doğru gitme ihtimali söz konusu. Arkadaşlar üzüldüğüm bir nokta var, onu da belirtmek istiyorum. Endeks 107 bine gelmiş. Maalesef hala hocam endeks 107 bin oldu, ben hala eksideyim, para kazanamıyorum diyen arkadaşları duyuyorum. İnanın buna çok üzülüyorum. Artık küçük yatırımcının şunu öğrenmesi lazım. Asla daldan dala konmaması lazım.
Şimdi küçük yatırımcıda şöyle bir mantık var. Sabah kalkıyor arkadaşlar. Bir bakıyor şöyle hareketli yeşil olan hisse hangisi? Atıyorum X hisse, hemen onu atlıyor. Onu satıyor. Bu arada tabii şöyle bir şey var. Hisse arkadaşlar, hisseye yeni yatırımcı geldiği zaman belli bir yükseklikten sonra tekrar aşağıya basma olayı söz konusu. Sürekli bir hisse yukarı doğru ivme gitmiyor. Küçük yatırımcı onu alıyor, satıyor. Diğerini atlıyor, öbürünü alıyor. Yani böyle bir günde 10-12 tane hisse aldım sattım diyen arkadaşları duyuyorum. Ve çok üzülüyorum. Arkadaşlar bilmiyorum yani ben paranın çok zor kazanıldığı bir yerde yaşıyorum. Ya da bunu yapan arkadaşın çok büyük paraları var. Sırf bu işi zevk için yapıyor. Onu bilemiyorum. Ama ben gerçek küçük yatırımcıya şu mesajı vermek istiyorum. Arkadaşlar mutlaka seçici davranın. Daldan dala asla konmayın. Kendinize bir hedef belirleyin. Ve o hedef çerçevesinde arkadaşlar kağıdınızı satın, vedalaşın. İşte bizim yeni stratejimiz de bu arkadaşlar. 1 Ocak 2017 tarihinde bu stratejiyi geliştirdik. Artık ara ara dönemlerde mesela işte grafikte bir flama formasyonu gördüğümüz zaman arkadaşlar oraya gidip ondan %8, %10, %15 Allah ne verirse alıp ana hisseye takviyede bulunmak. Ana hissemiz arkadaşlar Kront. Bunu her zaman söylüyorum. Diğer ikincisi Karel'i söylemiştik. Üçüncüsü Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı söylemiştik. Diğer dördüncü, beşinci hisselerimizde önümüzdeki günlerde yayınlayacağız. Ve arkadaşlar mahşerin 5 atlısı bu 5 kağıdımızla yolumuza devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi zaman zaman böyle sağlam kağıtlarda, derinliği olan kağıtlarda, bu da çok önemli arkadaşlar. Şimdiye kadar benim söylediğim hiçbir kağıdın derinliği yok diyemezsiniz. Kront belki diyeceksiniz hocam Kront'ta kademe yok. Kront arkadaşlar küçük yatırımcı topladı. Şu anda Kront'ta ciddi manada küçük yatırımcı var. Ve bilinçli bir küçük yatırımcı var. Brüt takası gördünüz arkadaşlar. 3 ayda Kront %38, %40 kazandırdı brüt takasta. Türkiye'de brüt takasta bu kadar prim yapan bir hisse yok. Bu neden kaynaklandı? Küçük yatırımcı bilinçlendi. Yani tabiri caizse kağıda adeta kene gibi yapıştı. Bırakmadı ve karşılığını aldı. Kront biraz 18.40'lara doğru bir süzülme söz konusu oldu. Arkadaşlar şunu söylüyorum. 21.99 ile 16'nın benim gözümde Kront fiyatında hiçbir fark yok. 21.99 çok önemli. Eğer 22 geçirirse önümüz açılacak. Kront ana gövde çerçevesinde arkadaşlar. Karel, KLGO ve diğer iki hisselerimizde yorumumuza devam ediyoruz. Yine arkadaşlar kağıtların dışında böyle zaman zaman küçük yatırımcıya borsada tabii 25-26 senedir borsanın içindeyiz. Anılarımızı da arkadaşlar videolarda sizlerle paylaşacağız. Bu anılarımızdan inşallah ders çıkaranlar olur. Biz ders çıkarttık arkadaşlar. Biz sürekli çok büyük öyle devasa büyük paralar kazanmadık. Yeri geldi kaybettik. Biz arkadaşlar sabrımızın karşılığını aldık, alıyoruz. Allah'a çok şükür Güzel durumdayız ve ben diğer küçük yatırımcıların da bu sabrı göstererek para kazanabileceklerini düşünüyorum. Arkadaşlar bu videom bu kadar, bugünlük bu kadarla yetineceğim. İnşallah önümüzdeki günlerde arkadaşlar Mahşerin 5 Atlısı serimizin 4 ve 5. kağıtlarıyla beraber olacağız. Çok merak ediyorsunuz biliyorum, 4 ve 5. İnşallah arkadaşlar bu kağıtlarımızı bu Mahşerin 5 atlısıyla küçük yatırımcı makus talihine son verecek. Yalnız belirttiğimiz şartlarda daldan dala konmayarak, sabır göstererek, sebat göstererek inşallah biz de arkadaşlar sizlere faydalı olabilirsek kendimizi mutlu addedeceğiz. Tabii sizlerin de dualarına talibiz. Bizlere dualarınızla bize değer verirseniz çok memnun olacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarımıza kanalımızı önermenizi istiyorum. Ve beğeniler yaparak bizlere destek olmanızı istiyorum. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Mutlu haftalar arkadaşlar.